Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeniden bir kum incelemesi yapacağız. Bugün yanımda olan kumumuz Pro Art. Yine bir bentonit kumu. Ee, şu anda Natural Bastet'in incelemesine devam ediyorum. İki kum kabım var zaten biliyorsunuz. Bir yandan da Pro Art'ın incelemesine başlayacağım. Ee, bu kumu aldığım satıcı o kadar güzel paketleme yapmıştı ki gerçekten çok beğendim. Bundan sonra da böyle beğendiğim ve satın aldığım, memnun kaldığım kullanıcıları aşağıya link olarak eklemeyi planlıyorum. Yani sizler için de daha iyi olacaktır. Çünkü bana sık sık nereden alıyorsun falan diye sorular soruyorsunuz. Ben genel olarak hepsi burada ya da N on birden alışveriş yapıyorum. Orada da genel olarak alışveriş yaptığım birkaç satıcı var ama çok satıcıdan ziyade hem puanlamaya bakıyorum hem de hangisine daha ucuz diye bakıyorum. Onun dışında hani çok ekstrem bir farklılık olduğunu görmedim. Zaten hepsi burada ve N on bir iade konusunda ve sattıkları ürünlerin arkasında durdukları için satıcı konusunda çok sorun yaşamadım. Yani gerçekten ucuz olan hangisiyse onu tercih ediyorum. Ama bu satıcı hem çok güzel kargolama yapmıştı hem de şöyle sokak hayvanları için de böyle mama göndermişler. O yüzden benden artı point kazandılar. Çok sevindim. Bu satıcıyı kesinlikle aşağıya link olarak koyacağım. Ee, şimdi Pro Art'ın hemen incelemesine başlayalım. Bentonit kumların hemen hemen hepsinin ambalajında zaten aynı şeyler yazdığı için tekrar tekrar okumuyorum. İşte çok iyi topaklanıyor, işte kokuyu çok iyi hapsediyor, toz oranı işte yüzde doksan dokuz nokta dokuza kadar tozsuzdur, bilmem nedir bir şeyler. Ee, ben çok ambalaj üstündekilere bakmıyorum artık, direkt kullanıyorum ve kullanımımda neler dikkatimi çekerse memnun muyum değil miyim, kokuyu gerçekten hapsediyor mu hapsetmiyor mu ona bakıyorum. Yani üstündeki yazılar değil de benim deneyimlerime göre ben size yorumlama yapıyorum. Bakalım bu kum nasıl olacak? Hemen incelemesine başlayalım. Kumu bir dökelim, toz oranını görelim. Ondan sonra zaten kedilerimin deneyimleriyle devam edeceğiz.
Evet, yeni kumumuzun hemen incelemesine bir bakalım. O bayağı da doldurmuşlar kumu. Topaklar gayet güzel gözüküyor şimdilik. Hemen bir topak kontrolü de yapalım. Daha bir sürü topağımız var. Şöyle bir sertlik bakıyorum. Yani biraz yumuşak, hafif de parçalanacak gibi durdu. O yüzden vurmayı kestim. Ama yine de sertliği ideal seviyelerde. Yani en azından şimdilik kum içinde çok fazla dağılma görmedim ben. Kum içinde de bayağı kullanmışlar yani. Bayağı topak birikmiş. Bütün gün bunu kullanmışlar muhtemelen. Aynı zamanda Natural Bastet'i de kullanıyorum. Ama çam peleti kuma çok alışık olmadıkları için bir yandan da bentonit koymuştum. Haliyle bentoniti daha çok kullanmışlar. Bu kadar çok, e, kaka ve çiş olmasına rağmen koku yok. O yüzden koku hapsetmesi iyi diyebilirim şimdilik. Tabii ilerleyen günlerde performansına düşme olur mu bilmiyorum. Yani kesinlikle bentonitleri temizlemesi çok daha kolay.
A few moments later.
ProArt kumumuzun sonuna doğru geliyoruz artık. Ee, şöyle bir topaklara bakalım. Kum seviyesi azaldıkça nasıl olmuş? Kum seviyesi azaldıkça tabii ki topakların performansları kötüleşmeye başlıyor. Koku hapsetmesine fena diyemem. Ee, kum seviyesi azalmaya başladı. Böyle koku performansında falan da herhangi bir bozulma olmadı henüz. Sadece çok fazla kum dağılmaya başladı. Zaten görüyorsunuz minik minik taneler halinde. Şöyle. Topaklar güçlü olmadığı için tabii ki tabana yapışmalar daha çok oluyor. Şöyle. Çamurlaşma da daha fazla meydana geliyor. Evet.
Bu kum incelememiz de bu şekildeydi. ProArt kedi kumunun topaklanması orta seviyelerdeydi. Koku hapsetmesi güzeldi. Yani e, kum seviyesi çok azaldığı halde ve böyle dağılmalar olduğu halde ağır bir kokusu olmadı. Yani genel olarak kokusu olmadı. Koku olarak güzel bir kumdu ama topaklanma olarak biraz daha zayıftı. Yani işte benim favori kumlarımın bir tık gerisinde kalmıştı. Özellikle topaklanma çok iyi olmadığı zamanlarda ve yumuşak olduğu için topakların çabuk dağılması gibi sıkıntılara yol açıyor. Ama genel olarak yani uygun gördüyseniz, almak istiyorsanız alabileceğiniz bir kum. Ama hani benim favori kumum değil. Böyle bu da kısa bir video oldu. Eğer ProArt almayı istiyorsanız, yani uygun bulduysanız dediğim gibi fiyat performans olarak alabilirsiniz. Ama hani en iyi kum bu mu derseniz bence değildi. Bu videomuz da bu şekildeydi. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenip yorumlarda da fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.